Herkese merhabalar. Ben Can. Bisan Bisiklet'te satış bölge sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere elektrikli bisikletlerin en havalarından biri olan Rider modelimizi tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım. Rider modelimizde 3 farklı renk seçeneği bulunmaktadır. Gökyüzü mavisi, haki ve siyah olarak her biri şehir içi sürüşlere farklı bir hava katıyor. Bisikletimizin kadrosu alüminyum kadrodur. Bu da sürüşlerinizde hafifliğinden kaynaklı olarak bir avantaj sağlayacaktır sizlere. 36 volt ve 250 wattlık lityum bataryasıyla şehir içi sürüşlerde size gereken gücü sağlıyor. 10.4 amperlik lityum bataryasıyla yaklaşık 30 kilometre sürüş mesafesi sağlamakta. Shimano Tourney vites kolları ve arka aktarıcısıyla sizlere ideal bir sürüş deneyimi sağlamakta. Üzerinde bulunan disk fren sistemi ile sizlere güvenli bir sürüş deneyimi sunuyor. Rider tam şarjla yaklaşık 30 kilometreye kadar gidebiliyor. Şehir içinde hem hızlı hem de konforlu bir sürüş deneyimi için ideal bir seçimdir. Bataryamızı tam şarj etmek 6 ile 8 saat aralığında sürmekte. Gece boyunca şarj edip gündüz keyifli bir şekilde sürüşünüzü yapabilirsiniz. Bisan Rider, şehrin temposuna ayak uydurmak isteyenler için mükemmel bir tercih. Güçlü duruşu şık tasarımıyla öne çıkıyor. Renkli dijital kadranı sayesinde hızınızı, pil ömrünü ve menzili rahatlıkla görebilirsiniz. Rider'ı yakından incelemek için şimdi web sitemizi ziyaret edin.